Dayı sana ne olmuş? Üstün başın kan olmuş. Sana ne etmişler ya?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim iyiyim. Arabama binmek ister misiniz?
Yo, niye?
Gördüm, evinize bakayım isterseniz.
Çıkma bakayım sen arabadan. Çıkma.
Buyurun.
Artık benim.
Herhangi durumu kötü olan acil, durumu acil olan biri var mı? Yardımda bulunalım.
Kadir Bey'i götürdünüz mü içeri?
Tamam, bir saniye.
İn arabamdan.
Adınız ne?
İn arabamdan. Vallahi araba senin değil, uçurumdan atarım bunu bak.
Araba benim. Ya lütfen yapmayın. Para veririm. Para veririm.
Kaç para vereceksin?
Bakayım bir dakika.
Hı?
5000 veririm.
Hayır, 10.000.
10.000 o kadar yok işte.
Allah, arabayı uçurumdan atıyorum o zaman.
Yapmayın.
Sikerim arabayı, boş ver. Bir şey atacağım.
Yapmayın.
Ver 5000, ver. Ver 5000.
Tamam yapmayın. Ben zar zor buldum.
Ver 5000 yoksa atarım bu arabayı çöpe.
Tamam tamam. Bankaya gidelim.
Adamlarıma söylerim, yakarım bak bu arabayı.
Tamam.
Çabuk.
Bankaya gidelim.
Bankaya yasak 5000.
Tamam şu an 1000 lira var yanımda.
Olmaz 5000. Yardım edin.
Ne?
İbo yardım et.
Tamam araba sizin olsun.
Kadı.
Tamam araba sizin olsun.
Yanındaki adam benim arabam olmadığını iddia ediyor. Onun arabasıymış öyle diyor.
Bak arabanın içindeki ha şu.
Abbas gel bizi Alaaddin Çakıcı arabasına binelim.
He tamam doğru.
Abbas Bey.
Araba senin olsun.
Abbas Bey, hakkınızda arama kararı var söyleyeyim.
Abbas Yanbasan burada mı?
Araç çaldığınız için hakkınızda arama kararı var.
Ha, ben mi? Ben yokum burada.
Nerede Abbas Yanbasan nerede?
Abbas ya Abbas.
Burada Abbas.
Abbas benim arabamı çaldı.
Hanginiz Abbas?
Kaç oğlum. Oğlum hakkında arama kararı çıkmış Kado. Kaç oğlum kaç mahalle.
Mahalleye değil daha güvenli yerlere gitmemiz lazım.
Tarlaya sür tarlaya, adamlar peşimizde.
Orada hepsi olacak birazdan bekle.
Kado yarra yedik bu. Ver bakalım. Kim o?
Şu kırmızılı bizi izliyor ya. Hayırdır oğlum, hayırdır.
Abbas Bey.
Kimsin lan sen?
Size para vereceğim.
Niye kolluyorsun oğlum bizi?
Ne?
Öyle.
İn lan arabadan.
Sen bir de bizi nereden buldun lan?
İn lan arabadan.
İnsene bir arabadan sen.
Tamam.
İn lan. Çekilin etraftan. Niye kolluyorsun oğlum bizi?
İsmin ne senin?
Niye kolluyorsun sen bizi ya? Niye kolluyorsun oğlum? Öldürün lan şunu, gebertin amına koyayım. Gebertin lan şunu. <laughs> Bütün mahalle adamı kolluyor. Senin de arabanı çalacağım amına. Lan amı. Ne oluyor?
Ne oluyor? Kim sıkıyor? Lan kim sıkıyor? Kado bin bin. Sıkanı gördüm ben.
Nasıl sıkıyor oğlum? Taramalı var mı?
Ama silah sıkmak yasak değil miydi ya?
Ha. Burayı mı?
Evet, bir planım var. Çok hain bir planım var.
Yazdım, Abbas çağırıyor acil yazdım.
Kado bir gelsene be.
Neyine geleceğim lan?
Osman'ı bıraktığım yere bir baksana be.
Çöp konteynerine mi bıraktın?
Gel bir gel gel.
Kado hain planımı sana anlatacağım. <laughs> Osman'ı nereye attım ben de merak ettim lan.
Tamam.
Gel.
Gel bakalım.
<laughs> Nereye soktun acaba Allah bilir.
Akrabaların yanına atmıştır o pis domuzu.
Çok hain bir planım var arkadaşlar, izleyeceğiniz şimdi. <laughs> Onu oraya nasıl soktun lan amına kodum. Ağla orospu çocuğu Osman. Çok da orospu çocuğu adamdı lan.
Bakalım da bu.
Hiç de sevmem. Kado gel gel. Sadece Kado gel gel dedim ama Kado hariç herkes geldi amına.
Kado dışında herkes geldi amına koyayım oradan ha.
İnin lan. Kado.
Usta.
İntihar RP'si yapak mı lan?
İntihar et. Niye lan? İntihar mı edeceğiz?
Ben intihar ediyormuş gibi yapayım, polisleri kandırak fidye isteyek.
Verirler mi lan?
Vermezlerse onları banle. Oğlum bu araba kimin lan?
Bilmem.
Kado o araba kimin?
Onu sence şimdi mi yapalım?
O araba kimin?
Hiç bilmiyorum.
Abi.
Hı.
Ben size çevrenin güvenliğini sağlayın demedim mi lan?
Ben bunu görüşeceğim.
Dızlıklar. He? Bızlıklar. Ne dedim lan ben size?
Kibrit kim o?
Dağılın lan!
Kibrit kim o?
Abi kim biliyorsun ben tanımıyorum ama o kişi şey dışı konuşuyorum.
İbolar.
Full hostluyor. Her nerede olursa nerede her neyse her ne orada olursa olsun her tarafta yanımıza geliyor, bizi rahatsız ediyor, kornaya basıyor, bilmem ne yapıyor.
Hostluyor mu? O host değil, ghost amına kodum.
Her yerde görüyorum o arabayı.
Tamam, adamın arabasını o zaman şey yaparsınız. Adamın arabasını tarif edersiniz. Arabadaki sahibini banlarlar amına koyayım.
Tamam ben öyle yapacağım, onu görüşeceğim. 3 4 kere 5 kere geldi biraz önce buraya.
Burayı çağır Kado.
Çağırdım gelmiyor ki. Çağırdım yani dedim acil Abbas seni çağırıyor.
Bak onu arvadını sikeyim. Ne ortam yapmışız Kado resimde lan.
He lan.
<laughs> Kibrit gitti mi yanlarına?
Hadi fotoğrafa bir like atalım da popüler olsun fotoğraf.
Ben Twitter'a ana sikim yazıyorum. 12 gelmezse sizi sikerim.
Hadi yaz bakayım ana sikim.
Hadi.
Begen.
Beğendim, beğendim.
Kendiminkini beğendim.
Ben de beğendim. O 5 hadi.
Yarısında kaldık amına koyayım.
Beğen lan!
Lan burada 7 kişiyiz oğlum.
Marullara da söylüyorum.
Oğlum ben de telefon yok.
Bence onların yanına gitmemeliydi ama Buğra gene sinirlenecek amına koyayım.
O bak, o araba gene mi geldi?
Nerede o?
Ne yazmış?
Kime yavaş geldi?
O araba gene mi burada? Yokmuş lan. O araba yok. Bak bu gene geçti buradan ha.
Burada karşıda bir yerde. Ben onu bulacağım. Bekle bekle.
Ballaslar yine birileriyle mi birleştiriyorlar?
Nasıl? Biz bilmiyoruz. Biz hiç bugün görmedik onları.
Abbas abinin anasına sövmüş.
<laughs>
Kim sövmüş? Morlar öyle değil.
Altına da elbet bir gün yazsanıza.
Sen ne yapıyorsun? Amına koyayım ne Bak gene geldi araba bak.
Aa geldi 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 geldi.
Sıkayım mı?
Ateş edeyim mi?
Amına soktum ya. Neyse bir şey yok. Şakacıktan.
Motorcu arabası o bu arada o gelen.
Motorcu mu o?
Aha, Los MC o.
E gidelim basak.
Yok ki az önce biz de onları...
Aga niye böyle yapıyor bunlar anlamadım ki.
Kado bu motorcuymuş, gidelim basak amına koyayım.
Yani motorcu niye böyle bir şey yapsın?
Bu bizim adam niye orada yatıyor? Onu kim yatırdı oraya?
Motorcu bu motorcu.
O Green Gangs birbirlerine dipçik vurdu.
Bizi de geçti bunlar amına koyayım.
Abi bu kişiyi ben şeyden bulmaya çalışıyorum da yetişemiyorum.
Kibrit. Çetelerde var. Onlardan yardımlaşmadan burada para kazanamazsın oyunda. Eyvah. Silahımı çekeyim. Kimle konuşacağız ya?
O pezemekle.
Gelecek mi ki ama?
Bekliyorum onu.
Şimdi bir de eziyormuş.
Yapar yapar.
Ben yani şom ağzımı sikeyim. Başka hiçbir şey demiyorum gerçekten. Şom ağzımı sikeyim, anladın mı? Şurayı bir kesti alır mısınız? Gerçekten diyorum ki şom ağzımı sikeyim. Gerçekten şom ağzımı sikeyim. Şimdi bir de eziyormuş dedim. 10 saniye sonra ezdi. Şurayı bir kesti alıp bana atar mısınız arkadaşlar? Böyle bir rezillik var mı ya? Yani gerçekten 1 trilyon param olsun isteseymişim demek ki olacakmış. 1 trilyon para isteseymişim demek ki olacakmış. Adam bizi belki ezer dedik, ezdi amına koyayım.
Gerçekten ağzımın yayını sikeyim yani. Gerçekten ama gerçekten ağzımın yayını sikim. Şimdi kim kaldıracak beni? Doktor çağırdım. Ne olacak şimdi benim halim? Dur bir bağırın, belki duyarlar belki. Neydi, hangi tuştu lan? İnset miydi? Değilmiş. Anamı bağıramıyoruz ölüyken. Kim kaldıracak beni? Ha, yolun ortasında biri koşuyor. İleride birileri var. Yerde ben yatıyorum, ben görme. Orada mevzu oluyor. Orada adamı sikiyorlar büyük ihtimal. Orada adamı sikiyorlar. Beni almaya gelse. Ha, bura burada. Kadın!
Bana ver.
Dümdüz gitti de bana istediğimi verdiği için sağ ol salağa.
Tamam. Buluruz ya.
Ne verdi sana?
Yok. Şimdi o seni arabayla ezdi ya.
Evet.
Kim oldu belli oldu onun.
Aynen loglarda gözüldük. Aynen.
Mal amına koyayım.
Yaşayacaksın Abbas abi.
İnşallah inşallah.
Adama pusu kurduk haberi yok amına koyayım.
Sen arabanın tekerine masaj yapıyorsun ama sen bilirsin gene de.
Senin gözün kararmıştır. Araba çarptı amına koyayım.
Evet, oh be.
Bak yine biri çalıyor bu o mu amına koyayım ya.
Haydi dikkat et kendine.
Kadın bu. Sen de dikkat et de bana bak.
Baktım.
Sen ertesi gün olunca sen buralarda pusu kur, buralarda çok kan dökülür, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Sen ararsın, ben gelirim.
Kim indirmişler lan?
Beni
<laughs> Seni niye indirmişler?
İyi misiniz Abbas Bey?
arabayla çarptı orospu çocuğu bana.
Kim?
O amına kodumun arabası arabayla
Olamazsın.
Tamam.
çarptı bana.
Ya Spectator'ım olsa bulacağım kahpe evladını da.
Tamam. Biz arıyoruz, tamam mı? Biz arıyoruz.
Hallet kibrit sen tipini. <laughs> Oğlum bu ne bu ne?
Abi Abbas.
Aa, abi ayıp oluyor ama.
He.
Kibrit biraz kararmış.
Lost MC'yi indiriyoruz biz.
Tamam canım.
Büyük ihtimalle Lost MC'den.
Tamam hadi biz indirmeye gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Bir izleyek lan Kado.
Ha.
Tamam.
Ya Abbas abi.
Siz gidin biz geliyoruz. He.
Net o yani, kusura bakma ama yayını izliyor.
Öyle.
Öyle zaten bulduk onu, rahat ol.
Evet abi.
Bulduk yani.
Tamam canım, buldum çıktı yani.
Kimden?
Beni ezince kimliği çıktı ya.
Adı bir dakika bakıyorum.
Evet, ezince kimliği çıktı.
Tamam.
Öldürünce de çıkacaktı, ezince de çıktı. Salak işte.
Sıkıntı yok ya.
Bunu düşünemedi salak.
He.
Herif Muscle Car'la davaya gidiyor.
Oğlum yılların pusucusuyuz amına koyayım. Hayrola.
Salağı kandırdık.
Serhat Man kaç diye birisi.
<laughs> Deli gibi kandı amına koyayım. Sakin.
Ha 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 ha.
Serhat diye bir çocuk.
Evet.
Ne oldu?
Evet o.
Peki Lost'tan mı sizden mi?
Aynen,
Lost MC'den peki?
Bilmiyorum. Bakıyorum.
Ya biz Lost'u bulalım da belki arada kaynar o da.
<laughs> Araya gidecek Lost amına koyayım.
Allah kaynar diyor ya.
Al git yukarıdan arabaya gel, biz de gidelim.
Harbi ya.
Binin buna binelim.
Ne oldu?
Arayın.
Hadi gel buna binek.
Ne oldu?
Binek.
İşimiz var işimiz.
Hadi binek binek.
Yanında.
Karada süreceğim mi?
Silahları cebe koyun amına.
Karada süreceksin mi?
Yok sürmeyeceğim.
Lost MC'den büyük.
Silahları şey yapın.
Lost'a sorayım dur.
Çıkartmayın. Bak ay bak o adam kovala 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 sikeceğim onu ben. Bas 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 drabaya atacağım orospu.
Bas amına kodumun çocuğunu bir sikek bas.
Sana yemin kıymaya çevireceğim onu ben ya.
Yakala orospu çocuğunu yakala bir bacısını bir sikek ya.
Onun orası bak onun ölüsünü yakalayıp denize atmazsam olayım amına.
Yayını izliyorsun zaten şu an söyleyeyim, senin ananı sikeceğiz çocuk. Sana bu oyunu dar edeceğim bak, ben sana söyleyeyim. Sana bu oyunu dar edeceğim. Bütün server sahipleri bak, bütün RP sunucusu sahipleri tanıdık. Senin Discord hesabınla gittiğin hiçbir yere seni aldırtmayacağım bak. Sana bu oyunu zindan edeceğim oğlum. Sana GTA oynatmayacağım. Gidip Barbie oynayacaksın amına kodumun çocuğu. Sen Barbie harici bir şey oynayamayacaksın anasını siktiğim.
Dur geriye döndü. <laughs> Barbie niye oynuyorum peki, başka bir şey
GTA oynatmayacağım orospu çocuğuna. Bütün server sahipleri tanıdık, hiçbir yere aldırtmayacağım onu.
Nereye kaçtı lan o? Şu tarafa gitti herhalde ama.
Sen hayal görüyorsun.
Lan
Oğlum onu bulduğum gibi öldüreceğim bak. Bulduğum gibi. Ben normalde böyle vurmalı kırmalı çok sevmiyorum ama ben buna çok şey yapacağım ben.
Önüne falan çıkarsın. Ne tarafa gitti lan o? Dubam green'e mi gitti?
Ananın amına gitti.
Niye green'e gitsin amına, ceceline gider mi insan? O yerde biri yatıyor lan sağda.
Bak bak o ilerideki değil mi lan?
O mu lan? O gron.
Bak bu bro.
Ne tarafa gitti lan?
3 ya da 2 lastiğini indirdik. 3 ya da 2 lastiğini indirdik.
Nerede? Nerede o nerede?
Büyük ihtimalle mekaniğe gelecek. Garajda.
Mekaniğe niye gitsin oğlum? Adamda tamir kiti varsa arabayı tamir eder ama.
Ne bileyim lan. Anlamadım ki amına koyayım. Neyse şunları takip edelim.
Mekaniğe sürsene, mekaniğe sürsene sen bir bakalım orada mı?
Tamam bir işaretlesene kadar.
Takip et sen şunu.
Gece gece uğraştığımız şeye bak amına koyayım.
İşte böyle orospu çocukları yayını trollüyor. Adamlar da ben öldüm diye sıkılıp bu yayından çıkıyor yani.
Bu pezevengi yakalayayım ben tak diye kafasına sıkacağım direkt tak anında.
Bunları takip edek bakalım nereye gidiyor.
Gözlerim kızardı benim sinirden.
Sen hep kızarıksın amına koyayım.
Aynen.
Adam canlıyı izliyor bu arada, mekaniğe gitmez o.
Gitmez oğlum, izliyor zaten ha. Ananı sikeyim seni be kama. Ananı avradını sikeyim seni. Ebe orospu çocuğu.
Harbiden sen de süreceğin araba sikim.
Yallah alamadık. Aha biri gidiyor o mu lan?
Ya bu değildir yerle ilerle. Ya aga.
Şuradan biri geçti.
Çöpçü arabayı tekmeledi gördün mü?
Ya gördüm.
Neyse biz mekaniğe gidelim o zaman.
Bekamor bazen senin ben çomar olduğunu düşünüyorum hani alınma ama yani.
<laughs>
Gerçekten çomarsın sen. Alınmıyor üstüne değil mi?
Kadı onu bir yakalasak sabahtan akşama döveceğim onu.
Yo.
Sana yemin ederim doktor gelse kaldırtmayacağım onu.
İlerle ilerle.
Osman lan o.
Osman amına.
Osman gitsin polisin kıçını yalasın orospu çocuğu anca. Onun bunun götünü yalasın.
Mekaniğe gidelim bakalım
Aman kodumun orospusu. Bizle alakası yok ki pezevengin.
Osman'ı nasıl kuyuya attık ama?